Kıymetli bir efendi bir sanatçı. Yıllarını, emeğini müziğe zarf etmiş değerli bir usta. Kıymetli konuklar, deminden beri sizlerden bir şey bekliyoruz. Allah'a şükürler düğünümüzü düğün sahibi, paramızı düğün sahibinden alıyoruz ama gönül alkışımızı sizden alıyoruz. Alkış istiyoruz efendim. Başka hiçbir şey istemiyoruz. Allah razı olsun. Sağ olun.
Dersini almış da ediyor ezber. Dersini almış da ediyor ezber. Sürmeli gözlerin, sürmeli. Şimdi siz alkış yapınca Kırşehir'den duyulması lazım. Niğde'den duyulması lazım. Aksaray'dan duyulması lazım. Ya teşekkür ederim. Her şey gönlünüzce olsun. Güzel bir parçayla programımızı açtık. Yine güzel bir parça okuyoruz. Bu da Kırşehir'den. Gönül dağı yağmur yağmur, boran olunca akar can özünden sel gizli. Akar can özünden sel gizli gizli. Bir tel kadar can cananı bulunca sinam yaralar, yaroy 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 yaroy, söz anlamaz ne fayda. Eğil bir yol öpeyim, eğil bir yol öpeyim, gençliğim geçti gelin loy loy, andan bilmez loy. Hadi koç yiğitler, alkış alkış. Hadi babaya alkış hep beraber haydi.
Eğer beni seversen, anam sen de beni seversen, al bohçanı yola çık da, al bohça yanır mı buna canda, yanır mı? Hele koç yiğitler. Haydi! Halay istemişler. Halay parçalarla programımızı bitiriyoruz. Ondan sonra takılar olacak. Halay çekiyoruz. Lütfen oturmuyoruz. Oturmayalım bayanlar, beyler. Bir halay, ondan sonra takılar. Abicim. Haydi! İnce tez yaptırdım Urfalı Zeyno, Zeyno tayfa fırlama, dırdım Bayburtlu Zeyno. Efendim hepinize sonsuz teşekkürler. Aslında devam etmek istiyordunuz ama biz de devam etmek istiyoruz ama biraz teriniz soğusun. Çünkü gelinle damadın hediyeleri alınacak. Ondan sonra saat on ikiye kadar devam. Vayta. Her şey gönlünüzce olsun. Düğün sahibi adına tekrar teşekkür ediyorum. Bir ömür boyu mutluluklar diliyorum. İyi akşamlar. Allah'a ısmarladık. Allah'a ısmarladık. Hadi eyvallah. Ben gidiyorum.